Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Of of of. Oğlum bana ne oldu lan? Herkes yere yatsın. Of of of. Havaya uçuruyorum her yeri be. Adam arabanın altında kaldı ya. Evet gençler, selamun aleyküm. Ben Abuzer. Koskoca mafyayız. Bindiğimiz arabaya bak ya. Şöyle bir Range, ne bileyim bir Passat.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Oğlum bir şeklimizi ifade edecek bir... Lan o ne lan? Lan kurt muydu o? Bu alemde bizden kurt olur ama kurt kışı... Un...
Ya ya o evet.
Herkes dalgasına baksın, eyvallah. Aç yolu, aç yolu, aç yolu.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Arkadaşlar kulaklık takmayı unutmuşuz ya. Ben de diyorum niye ses gelmiyor.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Of of of. Oğlum bana ne oldu lan? Evet gençler, selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Başlıyoruz, hazır mıyız? Girelim lütfen önden. Yat yere, yat yere, yere yat, yere yat, yere yat, yere yat.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Herkes yere yatsın. Kim zile bastı? Kim zile bastı? Sen mi bastın lan? Kafana sıkarım bak, deli etme beni. Aa polisler geldi, polisler geldi. Gençler iyi toplayın ha. Para bırakmayın burada. Dışarısı polis kaynıyor dışarı. Aç yolu, aç yolu bakayım. Aç yolu. Bekleme yapmayalım kardeşim. Bekleme yapmayalım. Yatalım yere. Of of of. Havaya uçuruyorum her yeri be. Yat yere, yat yere, yat yere kardeşim. Sen de yat yere bakayım. Oğlum helikopteri kim çağırdı bak. Oğlum benim elime minigun'ı vermeyecektiniz ya. Haşat ettik burayı baksanıza. Gençler devam edelim. Bekleme yapmayalım. Oğlum SWAT ekibi geldi. Allah kahretmesin. Yat yere, yat yere. Askeri helikopter getir. Adamlara bak, psikopatlar. İndirdim, indirdim. Sakin. Oğlum sen benim adamımı mı eziyorsun? He? Göt! İt! Terbiyesiz ya. Lan adamı kurtarmadık ya. Adamı kurtarmadık. Ben de diyorum bu niye gelmiyor?
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Ulan Abuzer, ulan Abuzer. Yemin ederim amcaoğlu bir sonraki çatışmaya seni çağırmayacağım ya. Bas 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 bas.
Baskın basanındır.
Kıpırdamayın. Kimseye zarar vermeyeceğiz. Yat yere kardeşim. Sen de yat yere kardeşim. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Geri zekalıya bak, geri. Sanki görmeyeceğim ben onu yani. Aptal ya. Yatalım yere kardeşim, yatalım yere. Şöyle bir bomba atsak. Havalı bir bomba patlayışı. Şılaks. Of, adam nasıl uçtu be. Ya alt tarafı altı milyon dolar çaldık arkadaşlar. Abartıyorlar bu arada hani. Teşekkürler Muzaffer.
İyi ki doğdun Muzaffer.
Amcaoğlu iyisin ha, kurtardın beni bir daha. Atlayın tren, trenle kaçıyoruz arkadaşlar böyle bizde. Öf be, ne soyduk be, ne soyduk be. Yemin ederim bok gibi para soyduk arkadaşlar. Paraya para demedik arkadaşlar.
Lan bizimkiler bizi... Aha. Oğlum üç yüz otuz altı bin dolar mı düştü bize? Cık, Allah kahretmesin ya, bu kadar ölüyorduk az daha yani ya. Az bence. üç yüz otuz altı bin dolar bayağı az. Bayağı bayağı az. Yani, yani ben şimdi... Allah. Ulan, ulan, ulan. Hak etti yani. Hak etti arkadaşlar. Yayaya yol vereceksin kardeşim. Yayaya yol vereceksin. Yoksa Allah böyle cayır cayır yakar seni. Aa, polis geliyor. Gençler polis geliyor. Kaça, kaçmamız gerekiyor. Az önce beş milyon dolar soyduk. Bizi yakalarlarsa var ya. Gidip biraz millete racon keseceğim. Lan karı, araban ne güzelmiş ya. İn bakayım. Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler. Arkadaşlar çalmadım yani. Ç- çalmış da olabilirim de yani çok şey yapmayın. Mafyayız sonuçta şu an. Normalde iyi bir insanım. Aç yolu kardeşim, aç yolu. Yolu aç dediğimde yolu açacaksın. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çek sağa. Çek sağa, çek sağa, deli etme beni, çek. Bak. Ben ne dedim sana? İn bakayım arabadan ablacığım. İn. İn bakayım. Bir saniye, bir saniye. İn. Abla kaçma. Abla kaçma. Bak polisi polisi arama. La, kadın nasıl özel yetenekleri var kadına. Ha. Sen polisi mi aradın? Sen niye polisi... Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum başka mafyanın adamları geldi. Hayırdır oğlum lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Mermi üç lira. Ee, işte öyle bir şey. Oğlum öldürecekler yalnız. Bak deli etme beni. İn kardeşim. İn kardeşim. Kime artistlik yapıyorsunuz? Pardon, sorması ayıptır. Hayırdır yani siz. Siz hayırdır birader. Oğlum siz hayırdır lan. Siz hayırdır lan. Siz hayırdır. Gel lan, gel lan. Bak bak bak, aptala bak. Geri zekalı. Geri zekalı sen. Abi vallahi polis abi bak ben başlatmadım abi. Yemin ederim onlar başlattı abi.
Ben bunlardan değilim abi.
Gençler erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır, ben kaçıyorum valla. Abi onlar başlattı yani ya. Onlar sıkmaya başlattı ya. Kuracağım Türkçe cümlenin de ben Türkçem kaydı. Bak önümüzde de biri var bak bak. Bak. Bak bana küfür ediyor bak mesela. Bak önüme kırdı. Oğlum siz hayırdır lan? Oğlum sizi kim gönderiyor oğlum? Hayırdır lan?
Yılan Necmi'nin adamları mısınız oğlum siz? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Bak pat. Oğlum yine polis geldi ya. Abi yemin ederim ben sıkmıyorum abi. Ananı satayım, po- polis pompalıyla sıkıyor. Anasını ağlattılar. Araba gitmiyor ki şu an. Ulan ulan. Ulan seni elimle döveceğim. Elimle döveceğim seni. İn arabadan. Ağzına sıçtığımın. Sen kimin adamısın lan? He? Sen kimin adamısın oğlum? Söyle bana. Araba için eyvallah. Pardon pardon polis amca ya. Polis amca pardon ya. Özür dilerim ya. Buyurun geçin ya. Tabii ki de yol sizin, yol sizin efendim. Hay anasının nikahı.
Hay anasını satayım ya.
Oğlum polis arabasını kaçırdım lan. Bırakıp gitmişler. Lan Enes Batur. Lan Hamur değil mi bu arkadaşlar? Enes abi, Enes abi. Enes abi. Arkamdan geliyor mafya ya. Oğlum bunlar hayırdır yani, kendilerini nasıl ne sanıyordular? Bak bak bak. Götlere bak. Bak. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Ha beğenmediyseniz yoruma ne yazmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Bir başka mafya olma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.